Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoyla yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün e, bir Schengen ülkesi olan İsveç e, vizesine nasıl başvuru yapabileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar, İsveç Schengen ülkesi. Bu da bize şu e, anlamı çıkarıyor. İsveç vizesiyle diğer Avrupa Birliği üyesi ülkeleri ziyaret edebiliriz. Yani Almanya, İtalya gibi. Ancak vizeyi aldıktan sonra ilk girdiğimiz ülke İsveç olmalı. Yani daha sonrasında oradan diğer ülkelere geçiş yapabiliyoruz. Böyle bir hakkımız var. Ee, şimdi size İsveç vizesine nasıl başvuracağımızı göstereceğim. İsveç Türkiye'de V F S Global e, firmasıyla çalışıyor gördüğünüz gibi. E, şimdi şuraya tıklayalım. Bu sayfadan arkadaşlar vize randevusu alınıyor. Ve en önemlisi de arkadaşlar e, bakın V F S birçok firmayla e, ülkeyle çalışıyor Türkiye'de. Bakın şurada Sive yazıyor. Yani İsveç'in Sive'si. Bu demektir ki arkadaşlar e, bu İsveç'in V F S Global hesabı. Çünkü hepsi birbirine çok benziyor. Yani karıştırmamak amacıyla söylüyorum. Burada Sive'yi görüyorsanız bakın bu İsveç'tir. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim. Bir vize ücretimize bakalım. Bakın burada turizm seçeceğim. E, gerekli evraklar arkadaşlar bakın burada yazıyor. Tıkladığımız zaman. Bunlar zaten hepsi Türkçe yazıyor. Buradan gerekli evraklarınızı ayarlıyorsunuz. Burada arkadaşlar vize ücreti yazıyor. Bakın doksan euro ödememiz gerekiyormuş. E, dokuz euro da arkadaşlar bu aracı firma ödememiz gerekiyormuş V F S Global'e. Şimdi bunu randevu alırken ödeyeceğiz zaten. Ee, onun dışında arkadaşlar burada başvuru formu var. Bakın zaten Türkçe. Bunu zaten Türkçe yazıyor gördüğünüz gibi. Dolduruyoruz. Bilgisayarda da doldurabiliriz. Elle de doldurabiliriz. En son çıkarıp imzalamamız gerekiyor. Ee, bu da böyle bir durum. Şimdi gelelim en e, trickli kısmına. Randevu alma olayı. Şimdi randevu alacağız arkadaşlar. Randevu al dedim. Şimdi al dedim. Arkadaşlar şöyle bir sayfa açıldı önüme. Ben e, eğer önce öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Şurada arkadaşlar I don't have account diyor bakın. Buraya tıklayıp e, bir kayıt e, yapmanız gerekiyor. Yani mail adresiniz ve şifre oluşturarak kayıt oluyorsunuz. Daha sonra size bir mail geliyor buraya. Onaylayın hesabınızı diye. Hesabınızı onaylayıp sonra bakın buraya mail ve şifre oluşturduğunuz şifre yazıp giriş yap diyorsunuz. Ben hesabımı oluşturdum daha hızlı ilerlemek için. Şu an devam edeceğim. Sizde yoksa şuradan hemen kayıt olun, şuraya basın. Kayıt olduğunuzu düşünüyorum ve devam ediyorum. İşte bu kısma geldik. Buraya start diyoruz. Bakın. Şurada arkadaşlar İsveç vizesine buralardan başvuru yapılıyormuş sadece. Bakın Beyoğlu, Ankara, Antalya, İzmir diyor. Artık nereye yakınsak orayı seçelim. Ankara. Diyelim ki Ankara'dan başvuru yapacağım. E, niçin gidiyorsunuz diyor arkadaşlar. Bakın iş, kültürel, e, sağlık, işte e, turizm, aile birleşimi, tır şoförüyseniz o artık. E, turistik gideceğimizi düşünelim arkadaşlar. En popüler vize türü. Bakın buradan da turizmi seçtim. Evet bakın bana boş günleri çıkardı. Devam diyorum. Evet arkadaşlar şimdi buraya adımızı soyadımızı soruyor. Adımı salladım. Soyadımı da salladım. Şurada arkadaşlar milliyetimizi seçmemiz gerekiyor. Türkiye. Buraya arkadaşlar pasaport numaramızı yazmamız gerekiyor. Ben yine sallıyorum. Siz doğrusunu yazın. Şuraya doksan yazıp şuraya da arkadaşlar şu telefon numaranızı yazmanız gerekiyor. Yine salladım. Mail adresiniz zaten aşağıda çıktı. Save diyorum. Bekleyin arkadaşlar burada.
Bir daha tıkladım. Evet arkadaşlar, böyle bir sayfa geldi. Bakın üç yüz otuz yedi lira V F S Global. Yani aracı firmaya ödeme yapmam gerekiyormuş. Bu vize ücreti değil. Vize ücreti doksan euro. Onu başvuru esnasında nakit olarak ödeyeceğim. Bu şu an aracı firmaya ödediğim ya ücret. Çünkü İsveç Büyükelçiliği bu aracı firmayla çalışıyor, V F S Global'le. Devam diyelim. Arkadaşlar bakın, e, randevu, e, müsait tarihleri çıkardı bana. Bugün on iki Eylül. Yarın da bile randevu var. Yani randevu bulmak çok zor değil. Mesela on altısını alalım. Saat dokuz alalım sabah mesela. dokuz boşmuş. Devam. Arkadaşlar burada bir şey almamıza gerek yok. Yine devam. Evet arkadaşlar, böyle bir sayfayla karşılaşacağız en son. Burada bilgilerimize bakın tek tek kontrol edelim. İşte hangi vizeye başvuruyoruz? Nereden başvuruyoruz? İşte Ankara'dan. Ankara'da V F S Global'in ofisinden başvuru yapacağım. İşte ne zaman? Şu tarihte, şu saatte ödeyeceğim ücret çıktı. Şuraya tıklıyorum ve ödemeye geç diyorum. Bir daha buna tıklıyorum arkadaşlar. Evet, beni ödeme sayfasına yönlendirdi. Evet arkadaşlar, bu kısımda ödeme yapacağım. Şuraya zaten Türkçe yazıyor. Kart numaramız, son kullanım tarihi, arkasındaki üç haneli numarayı yazıyoruz. İsim, adresimiz, e, şehir, semt, posta kodu. E, şuna şuraya tıklayalım. Buraya doldurmamıza gerek yok arkadaşlar. Ödeme diyorum ve ödememi yapmış oluyorum arkadaşlar. üç yüz otuz yedi lira bir ödeme yapıyorum, e, randevu almak için. E, daha sonra bana zaten mail de gelecek, e, randevu detaylarıyla alakalı. Ben şu an ödeme yapmayacağım. Çünkü vize başvurusu yapmıyorum. E, ancak, e, dediğim gibi İsveç vizesi gayet bu şekilde kolay bir şekilde randevu alınabilen bir vize. E, gerekli evraklarınızı zaten oradaki sitede yazıyor. Buradan bakabilirsiniz. Yani herhangi bir ekstra aracı kuruma vesaire ihtiyacınız yok. Kendi vize başvurunuzu da kendiniz yapabilirsiniz bu şekilde. Bu kadar da arkadaşlar. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer anlayamadığınız bir kısım varsa, bir şey yapamadıysanız, e, sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. E, hepinize iyi vize başvuruları ve İsveç'e iyi seyahatler diliyorum.